Hatay'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Hatay mutfağına özgü firik pilavı nasıl yapılır bu videoda onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncesinde tabii ki bir tavuk hazırlıyoruz. Tavuklu yapacağız. Daha sonra diğer aşamaları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hep beraber firik pilavının, Hatay'a özgü firik pilavının nasıl yapıldığını göreceğiz. Firik pilavı yapımına başladık arkadaşlar. Öncelikle köy tavuğumuzu temizledikten sonra güzelce tencereye yerleştirdik. Şimdi ocağın altı yakıldı. Odun ateşinde pişecek. Az sonra da zaten yağlı bir hayvan olduğu için yağları suyun yüzeyine çıkacaktır. Evet arkadaşlar, köy tavuğunun yağını görüyorsunuz. Harika kokuyor. Aynı zamanda böyle yağları da suyun yüzeyine çıkmaya başladı. Kaynamaya devam ediyor. Arkadaşlar tam bu aşamaya gelmişken firikten bahsetmek istiyorum. Hatay'ın birçok ilçesinde bilinir. Firik daha buğday böyle olgunlaşmamışken, yeşilken başağıyla beraber güzelce ateşte ütülenir veya yakılır. Daha sonrasında böyle bulgura benzer bir şekil alıyor. Ama kokusu ve lezzeti çok farklı oluyor arkadaşlar. Şimdi firiğimiz bu şekilde. Bir kere daha şöyle göstereyim yakından. Buğday daha olgunlaşmamışken başağıyla beraber pişiriliyor ve sonuç bu arkadaşlar. Kokusu çok güzel. Yemek yaptığınız zaman, pilav yaptığınız zaman tadı da gayet güzel.
Arkadaşlar tereyağında şehriyemizi kavuruyoruz. Arkadaşlar şehriye kavrulduktan sonra rengi iyice kızardı. Şimdi firiği ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mis gibi yağlı köy tavuğu suyunu firiğin üzerine ekliyoruz. Evet, firik bulguru arkadaşlar suyu çekti. Şimdi bol bol tavuk etini ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, köy tavuklu firik pilavımız hazır. Kokusu hakikaten harika. Yanına da böyle taze inek yoğurdu koyduk. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Arkadaşlar hakikaten çok güzel olmuş. Bizim burada zaman zaman yapılan yemeklerden bir tanesi arkadaşlar. Dediğim gibi bu firik meselesi de Hatay'da bayağı bir yaygındır. Ben de uzun zamandan beri özlemiştim. Video vesilesiyle tadına da bakmış oldum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.